Ne?
Solu.
Adın ne?
Solu.
Adın?
Soyadını sor.
Ne soyadın ne?
Solu.
Ne Soylu?
Solu. Ece solu.
Ece Soylu. Canım benim.
Alkış.
İşte.
Nil'inki ne? Nil'in soyadı ne?
Sevmez.
Allah.
Aferin, alkış, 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 alkış.
Bir daha söyle.
Sevmez. Sevmez.
Gil Sönmez. Annenin adı ne?
Ece.
Ece?
Solu. Ece solu. Dide.
Ha. Bir daha çeksene Ece. Ha. Gil ne?
Solu.
Gil ne?
Solu.
Gil'in soyadı ne?
Solu.
Hayır, Ece Soylu. Nil'in soyadı ne?
Sevmez.
Gil Sönmez. Annenin adı ne?
Sevmez.
Annenin adı ne?
Teyze.
Annenin adı. Annenin adı ne?
Teyze.
Hayır canım. Annenin adı ne?
Teyze.
Ece'nin annesinin adı ne?
Ezem teyze.
Ne?
Ezem teyze.
Özlem teyze mi? Babanın adı ne?
Baba.
Adı ne babanın?
Onur. Uyur.
Onur.
Annenin adı ne?
Teyze.
Adı.
Annenin adı ne bir tane?
Ali.
Ali. <laughs> Bebeğinizin adı ne?
Ali.
Ali mi?
Pepe. Ali Pepe.
<laughs> Ali Pepe.
Ali Pepe dedi mi edeceğim?
Ali Pepe.
Ali Pepe.
Senin adın ne?
Ece.
Annenin adı ne?
Teyze.
Özlem.
Yok.
Özlem. Ne adı?
Değil. Benim Ezem. Teyze.
Senin de Özlem teyze.
Teyze bu.
Yok. Teyze bu su.
Bu teyze.
Bu teyzenin adı ne?
Teyze.
Bu teyzenin adı ne?
Teyze.
Adı ne teyzenin?
Teyze.
Teyze.
Babanın adı ne?
Teyze mi?
Baba.
Adı ne babanın?
Benim babam vardı.
Ne Soylu?
Benim babam. Benim babam.
Senin baban. Kim senin baban?
Benim babam geldi biliyor musun?
Bilmiyorum bir tane. Senin babanın adı ne? Senin babanın adı ne Nil?
Kolay.
Kolay. Ay.
Kolay.
Soyadı ne? Koray'ın soyadı ne?
Hiç sevmez.
Kimse. <laughs>
<laughs> Olsun. Hiç sevmez.
Onur kimin babası Onur?
İzin.
Ece'nin.
Onur'un soyadı ne?
Koray kimin babası?
Gel.
Dur şimdi şaşırtma. Onur'un soyadı ne?
Bu şimdi.
Hah. Ay ay. <laughs> Ne yapıyorsun?
Beni mi taklit ediyor acaba?
Yok canım, oyun yapıyor.
Ben bazen öyle yürüyorum ya.
Ay aman aman aman. <laughs> Oyun yaparmış.
Ayşe.